Herkese merhabalar, ben Games Sayfa'dan Irmak. Ee, yeni bir oyunla sizlerleyiz. Bu oyunumuz Lord of the Rings War of the Ring oyunumuz. Ee, Yüzüklerin Efendisi'nin ilk çıkan oyunu. Strateji oyunu. Ee, ilkin şunu göstermek istiyorum. God Campaign var. İyilerle, Evil Campaign var. Kötülerle, Skirmish var. Bir de Trial var. Bu Trial zaten biliyorsunuz. Hmm, oyunu tanıtmak amacıyla Skirmish var. Bu da tabii ki botlarla e, kendi aranızda V S yapıyorsunuz. Biz bölüm geçmeli oynayacağız. Ee, İlk bölümümüz Easy ile başlayalım tekrardan. Her zamanki gibi kolay oynayalım. Evet. Görevlerimiz gördüğünüz gibi bunları yapacağız tek tek.
Ready!
Bu da Gimli'miz.
Just point the way.
Şuradan şöyle yapalım.
This way. Yes. On it. Yes. On it. Where? Waiting. Right.
Ee, şöyle ana binamız. Buradan tahıl üretiyoruz. Bunlar da çıkaracağımız adam sayısını arttırıyor.
A building has been completed.
Waiting. Where is it?
An objective has been
Ee,
Waiting.
completed.
şöyle.
Waiting. Moving. Where? Where? Moving. Going. Right. Waiting.
Evet.
What? Yes.
A building has been completed.
Adamımızı
An objective has been completed.
şuraya gönderelim.
Right.
Bir tane daha çıkıyor.
A building has been completed.
Waiting. Ready.
Şimdi şuna gönderelim.
Going.
Evet, Gimli ile
Ready! Right away! On it! On it! Over here!
genelde her oyunda hero'ları kasmayı seviyorum.
I'm on my way! Onward!
Hoşuma gidiyor.
Over here! Right away! I'm on my way! Let us go on! Onward!
We are under attack.
I'm listening by my beard.
Evet, şunları, bunlar askerlerimiz. Bunlar yapılıyor.
Where?
Evet, başka yapılacak. Bu da okçu kulemiz.
Moving.
Şöyle yapalım.
Ready! Let us go on. Onward!
Hmm, başka şuraya tekrardan, hatta iki level olmadan iki, iki tane daha çıkaralım. İki buna, iki buna yaparız ya da bir ona bir ona yapalım. Yani evimizde geliştirmiş oluruz.
Where is it? Waiting.
Şunları şöyle alalım.
Where? Yes.
A building has been completed.
Waiting.
An objective has been completed.
What? Waiting.
Hmm, başka yapabileceğimiz başka paramız yok zaten. Burada gördüğünüz gibi kapasiteleri bittikten sonra çıkaramıyoruz. Hmm. Neyse, şöyle gidelim.
I'm listening. A fine idea. March. Gimli here. Onward! Onward! On it! Khazad Imanu!
İki level olduktan sonra skill açacağız. Bunlar da özel güçlerimiz.
A building has been upgraded. An objective has been completed.
Evet, level bir level atladı. Hmm, burası burası da savaşçılarımızın itemlerini geliştiriyoruz. Bunlar, burası hero'lar. Bu da tohumları geliştiriyor. Yani tohum dediğim adam kamplarımız işte. Onları geliştiriyoruz. Yani söyleyemedim.
Just give me a row of orc necks.
Buradan canavarlar.
Onward! Khazad Imanu!
A building has been completed. An objective has been completed. A building has been upgraded. A building has been upgraded. A building has been upgraded.
Evet. üç level olduk. Bir tane yıldızımız geldi.
Where are they? I'll cleave them in Right away.
We are under attack.
Right away.
Şöyle şuralara bakalım.
At once. March. At once.
Hatta
A fine idea.
We are under attack.
gemiye bakalım bir. Evet, bunlar gelişti. Adam çıkarma kapasitemiz de yükseldi.
Speak.
Adamların itemlerini de geliştirelim. Hemen bir tane adam çıkarma yeri.
Moving.
Evet. Paramız da hızlıca artıyor. Şöyle şunu şöyle yapalım.
Where are they? On it. Right away. On it.
Burada adam yok.
Right away. Onward.
İlk görevimiz orası.
Over here. Here. This way.
Bunlar burada iyiler.
A building has been completed. An objective has been completed.
Şöyle yapalım.
What?
Başka adam çıkarma yeri yapabiliyormuşuz. Bir tane şuraya yapalım.
Get me a target.
Ya da çıkarmayalım bir.
A fight.
Şunları bir şöyle götürelim.
Where? March. Where's the battle?
An upgrade has been completed.
Aslında pek adama ihtiyacımız olmayacak ama
A
Waiting.
ilk oyunumuz olduğu için
building has been completed.
Waiting.
gelişmek istiyorum biraz.
Waiting.
Bir tane daha yapalım.
Get me a target. Going. Gimli here. I'm on my way. Right away. Over here. Over here.
Hmm.
Over here. Over here. There's some boulders. Come on. Put your backs into it. What is it? Move out.
A building has been upgraded.
Disturb a dwarf, will ya?
Evet, buraya hallettik.
Get me a target. Restless. I'm on my way.
Şuradan geri gelip Şuraya gelelim.
Khazad, get me a target. Onward!
An upgrade has been completed.
What?
Bir tane daha çıkaralım. Onu da oraya verelim.
Where's the battle? A fight? Where?
Şöyle bakalım. Evet, onlar da gelişmiş.
Waiting. Just give me a row of orc necks.
Evet, şimdi topluca gidebiliriz.
Over here!
Gimli'nin bir skill daha lazım.
Get me a target. Let us go on. Baruk Khazad! Gimli here.
Evet, Gimli'nin skillini açtık.
A building has been upgraded.
Over here!
Klasik Gimli skill'leri.
Where's the battle? As you will. Where?
Şimdi şunu verelim.
Just give me a row of orc necks. Get me a target. Gimli here. Gimli here. Let us go on. Over here! Over here!
Buradan Gimli'yi.
Light 'em up! Where's the battle? My axe grows restless.
We are under attack. You have taken control of a place of power.
This crush the troops. What is it? Tear it up! Where's the battle? Where are they? I'm on my way.
Evet, burayı da hallettik.
I'm on my way.
Aa, burası can dolduruyordu sanırım.
Right away! Right away!
Böyle.
Where's the battle?
Evet, daha hızlı doluyor gördüğünüz gibi.
Where is it? Ready!
Gidelim yavaştan.
Over here! I'm on my way! On it! Where's the battle?
Khazad Imanu! Baruk Khazad!
Evet, bunlar da böyle iki üç ağaç çıkarıyor falan filan. Ben biraz biriktireceğim.
As you will. Where's the battle? Ready! Just give me a row of orc necks. Let us go on. Baruk Khazad! Get me a target!
We are under attack.
Evet, burayı hallettik.
What? On it! Onward!
Ana hanelerini yıkıyoruz. Evet.
Gimli here.
Burası buraya buraya bakmak istiyorum. Buraya bu taraftan gelinmez falan falan. Neyse, dönmeden şöyle gidelim.
Gimli here. On it! A fight? Where? March!
Bir şey yokmuş.
Just give me a row of orc necks.
Şöyle geri dönelim.
Over here! Over here!
Şuraya.
Where's the battle?
Hmm, buradan yol ayrımı var.
Right away!
Evet.
Where are they? Just give me a row Where's of orc the battle? My axe grows restless. I'm on my way. Over here! Over here! Right away!
We are under attack.
Ready. Right away! By my beard! Where's the battle? I smell battle!
Evet. Burayı yıkıp buradan karşıya geçip bakalım ne olacak ileriki bölümlerde.
We are under attack.
Where's the battle? Gimli here! Over here! Take it down! What? Khazad Imanu!
We are under attack.
Where is it?
Evet.
Right away!
Şöyle şuraya geçelim.
By my beard, where's the battle?
Şurayı alıp hepsiyle.
I'm on my way. I'm on my way. Let us go on.
We are under attack.
Where's the battle? I'm on my way. I'm on my way.
Evet, şuraya diğer ordumuzu da getirelim.
We are under attack.
Başka adam çıkarabiliyoruz mu? Çıkarabiliyoruz bir tane. Evet. Nüfusumuz doldu.
Ready. This way. Here. Right away.
We are under attack.
Ready. Fight. Where?
Gimli, Gimli beş level olmuş. Helal Gimli. Evet, bölümümüzün yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Just point the way.
Evet, bu da Ork Kaptan bir level. Bunların leveli yok.
An objective has been completed.
Hero. Evet, ilk bölümümüzü böylelikle bitirmiş olduk arkadaşlar. Yüzüklerin Efendisi'nin diğer bölümüyle, pardon. Evet, hepsi gördüğünüz gibi hal olmuş durumda.
An objective has been
Evet arkadaşlar, ilk bölümümüz böylelikle bitmiş oldu. Diğer bölümde görüşmek üzere.
We've cleared.